Arkadaşlar selam. Bildiğiniz üzere gündemimiz, bütün dünyanın gündemi daha doğrusu mülteciler arkadaşlar. Yani Suriye'de büyük bir dram yaşanmaktadır. Orta Doğu'da, Afrika'da da. Yani ben geçen Edirne'deydim. Edirne'de geçince orada baktım. Adam Suriyeli de değil yani. Sanki mülteci deyince Suriyeliler insanların aklına geliyor. Ama İran'dan <laughs> mülteci gibisi var. Mülteci olarak giden var. Pakistan'dan tut. Yani o Afganistan, Afrika ülkelerinden, Cezayir'den vesaire vesaire. Türkiye'ye her yerden mülteciler gelmiş. Türkiye bir mülteci kampına döndü yani. O insanlar da tabii bir insan memleketini neden terk eder? Savaş olduğu için işte veya ülkesi iyiyse adam kolay kolay terk etmez. Sen hiç duydun mu Amerika'dan adam Irak'a işte mülteci olarak giden bir adam? Yok, göremezsin, duyamazsın, ancak kaçar polisten veya kolluk kuvvetlerinden. Yani bu yüzden. Şimdi ben de mülteci olarak geldim bu ülkeye. 93 yılında ben de Bulgaristan'dan mülteci olarak geldim. 13 yaşında geldim, 25 yaşında kimlik sahibi oldum. Bakın. Bu mülteci olmayı bazıları atıp tutuyor. Yani bilip bilmeden mülteci olmak nasıl bir şey? Mülteci olarak bir ülkeye gittiğinde kaydın kuyduyor bakın. Bu nüfus cüzdanı, yani şimdi bu nüfus cüzdanlarınız var ya hani. Boş bir şey gibi duruyor aslında bakın. Yani cebin bakın bu. Yani bu nüfus işte bu şeyle. Ehliyet bu da. Yani bunları zannediyorsunuz boş bir şey şu arkadaşlar. Vatandaş olmak. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olabilmek için tamı tamına yani düşün 93'te geldik 2005 yılında falan. Arkadaş o okula kaydolacağım, beni okula almazlar. Buradaki Suriyeliler şu anda durumları da iyi. Kör topal tanıdık bulduk yani okula almıyorlar ya. Bak Türk'üm, beni okula almıyorlar. Almadılar. Ortaokulu bitirdik. Baba liseye bir şekilde kör topal kayıt olduk. Bir Ümit Hoca vardı endüstri meslekte, sağ olsun var olsun. Çok da iyi bölüme yazdırdı beni. O zaman için elektrik bölümü millet giremiyordu. Gece okuluna aldı beni. Yani evrağım yok. Oturma iznin de yok. Kaçaksın yani. Türkiye'de kaçaksın. Sağ olsun var olsun hocamız bizi şey yaptı. Beni aldı. Allah razı olsun. Ümit de o müdürün adamı, soy ismini bilmiyorum. Yani böyle ölene kadar anacağım o adamı. Hep anacağım. Onun sayesinde ben liseye gittim. Ben liseye de almayacaklardı. Ondan sonra olaya bak baba. Liseden mezun oldum, tamam mı? Girişim yok ya. Öğretmen beni yani evrak yok, senin kayıt yapamıyor. Bulgar evrağınla mı pasaportunla mı seni kaydetsin? Kaydedememiş. 3 sene geçti, okulu bitirdim.
Tabii Ümit Hoca, beni okula yazdıran hoca gitti. Tayin oldu, sonra il Milli Eğitim Müdürü de oldu. Allah razı olsun. Benim okumamda o kadar büyük şey var ki hocanın. Olmasa okuyamayacağım arkadaş. Ama dedi bu çocuk okusun dedi ya. Yazdıralım dedi bu çocuğu okula. Sağ olsun var olsun yazdırdı. Arkadaş mezun oldum okuldan. Ondan sonra ulan diyorlar senin burada kaydın koydun yok. Sen burada okumamışsın 3 sene. Ya okudum. Git diyorlar mezun oldun diye belge al şeyden, ortaokuldan. Ortaokula gidiyorum baba. Adamlar biz sana diploma veremeyiz diyor. Tamam sen okumuşsun ama senin kimlik TC kimlik numaranı girmen lazım. Biz sana ya dedim bir tane evrak var. Evrak. Üniversite sınavına gireceğim ben. Anasını satayım. Okuyorum. Verdiler bana bir tane evrak. O evrakla baba yine yani <laughs> diploma gene alamıyoruz. Yine evrakla. İşte mültecidir falandır yani kanunlar tabi bilgisayar teknolojileri bu kadar ilerlemiş değil. O zaman biliyorsunuz yazı sistemi. Benim bahsettiğim seneler 95-96. Üniversiteyi kazandık. Edirne'ye kayıt olmaya gideceğiz. Al yine buradan yak baba. Geldik adam o zaman oturma izni aldım. Oturma iznini gösteriyorum. Adam bu ne diyor. Kayıt eden memur. Orada bir tane işte o da gelmiş kızını kaydettirmeye. Bir abi. O muhabbete şahit oldu. Dedi bu ne dedi ya. Şahit olmuş şeyle. Ya seni kaydedemem diyor. Bu oturma izniyle bunu kaydedelamazsın. Bununla diyor okuyamazsın. Ulan kazanmışım, sınava girmişim. Sınava girmişim ve son günü kaydolmak için üniversiteye. O subay orada, subay mıydı binbaşıydı galiba, kızını da yazdırmaya gelmiş. Dedi kardeşim ne oldu? Dedim abi durum böyle böyle, ben Bulgaristanlıyım. Ben Türk'üm, mülteci olarak geldim. Ben dedim abi okul almıyorlar. Hemen adam bağlantı var tabi. Tak tak iki telefon etti. Adama da bir tehditvari bir şeyler konuştu. Dakikada kaydetti. Yani bakın bu yaşadığım bir tane şey. Benim anam babam mülteci, yani kimlik nüfus cüzdanı olmadan yaşamak. Bundan bahsediyorum, anlayın diye. Anam babam fabrikalarda işte senelerce kimliği olmadığı için sigortası çalıştı. Bu yüzden geç emekli oldu. Maddi kayıplarını. Yani bir sürü bir sürü şeyler baba. Şimdi yani o insanlar işte düşün adam bir tane Suriyeli'nin bir tane adam diyor ya 8 yıldır çalıştım burada bir şey biriktiremedim diyor. <laughs> Evet. Yani burayı tabi yani adamlar zaten hani şu anda Türkiye'de para biriktirmek gibi bir imkanı <laughs> yok baba. 2000 TL para ödüyorlar sana. Sen bir de Afrika'dan anasını bizim patronumuz da ben çok iyi biliyorum. Afrika'dan şey olarak geldiği zaman adam iyice biniyor sırtına. Ama yanılgılar şurada. Suriyeli işte veya Cezayirli veya bilmem Hindistanlı her neyse İranlı mülteci Avrupa'ya gidince <laughs> Türkiye'den daha beter bir tabloyla karşı karşıya gelecek. Bugün dünyanın her yeri neredeyse aynı oldu. Benim pasaportum var, ben Türkiye'de yaşıyorum. Ben Avrupa'ya gidemez miyim? Niye gitmiyorum? Var demek ki bir sebepleri. Gidenlerin de var sebebi ama gitmeyenlerin de var bir sebebi.
Yani şimdi Avrupa, şurada da bir handikap var. Handikap şurası. Müslümanım diyorsun. Bakın Müslümanım diyorsun. Tamam mı? Müslüman bir ülkeden atlıyorsun. Müslümanların sevilmediği bir yere gidiyorsun arkadaş ya. Hani benim mesela burada bunu kafam hiç almıyor. Sen Müslüman değilsin o zaman. Müslüman geleneklere göre yaşamak istiyorsan Orta Doğu senin için 10 numara bir yer. İşte Pakistan 10 numara bir yer. Suudi bir Arabistan. Ama sen şimdi gidiyorsun hani Avrupa diyorsun. Avrupalılar zaten Haçlı adamlar, zaten Müslümanları sevmiyor. Ha gidenler işte Müslüman mı değil mi? Bunun da sorgulanması lazım. Bu da sorgulanması gereken bir başka şey. Yani Avrupa çok göç aldı. Arkadaşlar diyor <laughs> ben diyor işte Almanya'nın era yani Almanya'da Alman kalmadı diyor. Adam daha ne kadar alsın, daha ne kadar göçmen alsın, nereye kadar alacak? Bir de gidenler tabii uyum sağlayamıyor. Kendi kafasına göre adam almış, geçen bir tane kadına bakıyorum. Yani resmen 6 tane çocukla güne oynaya Avrupa'ya gidiyor. Ya biri bunlara anlatsın, Avrupa'ya o 6 çocukla gidersen zaten o çocukları devlet alacak elinden. Sen zaten onları göremeyeceksin. Bunlar neyi hala öyle diyor? Bir aşiret kuracağım ben Almanya'da çocuklarım. Ya böyle bir dünya yok. Alman sizi öpecek. Almanın yerinde kim olsa öper. O zaman Almanya'ya Bulgar gitsin kendi kafasına göre sistem. Türk gitsin kendi kafasına göre sistem. Alman'ı, Cezayir, Hintlisi. <laughs> Ya o zaman o Almanya mı olur? Tabii ki kuralları var. Kurallar olacak yani. Yani dünya şu anda karma karışık. Ama Avrupa Birliği, ama Amerika, ama Rusya, emperyalist ülkeler bu Orta Doğu'yu, bu Afrika'yı, bu mazlum milletlerin yeraltı, yerüstü kaynaklarını sömürmeseydi zaten durum bu noktaya gelmeyecekti. Bunun sorumlusu kim? Tabii ki Avrupa yine. Amerika götü kurtarıyor Atlantik'te, oraya yani göç etmek zor olduğu için ona kolay. Ama Avrupa Birliği ülkeleri bence bu saatten sonra şey yaparken, hani böyle sömürürken, bir ülkeleri yıkarken 10 kere düşünecekler. Çünkü yani bu göçmen dalgasıyla Türkiye'de çoktan yapmalıydı. İyi ki saldı, iyi ki saldı. Taşı, gemiyle taşı, roketle taşı, helikopterle, uçakla taşı, yığ onları sınıra baba, yapacak hiçbir şey yok. Avrupalılar o halkları sömürürken, ama işin şey tarafı düşünün bak, Almanya'ya gitmek istiyorlar. Yani burada da bir handikap var. Neden Rusya'ya gitmek istemiyor? Neden Çin'de? Neden Türkiye'de? Bu demek oluyor mu Avrupa şu anda yani Rus'undan da Çin'inden de hepsinden bir adım önde, bir adım önde baba demek ki. Adam Türkiye'ye gelmiş, Türkiye'de kalmam diyor ya, ben gideceğim burada para biriktiremedim diyor. Biriktiremezsin bak kardeşim, biriktiremezsin.
İki ucu boklu değnek. Avrupalıları da anlamak lazım. Avrupa insanını da. Adam kültürü var, geleneği var kardeşim. Sen Müslümansın, Hristiyan. Bunların zaten hani mantalite olarak hani yıllardır savaşmışsın birbirine. Haçlısıdır. Adam içki içiyor, sen içmiyorsun. Adam domuz yiyor, sen yemiyorsun. Al en başta iki tane sebep. Hadi bakalım. Tamam baba, iki tane sebep. Senin bayramların o adama ters geliyor. Onun bayramları sana ters geliyor. Gidip Almanya'ya gidince de kendi geleneklerini orada yaşatmaya çalışıyorsun. Yani. Amerika gelince anasını satayım götünüzü dönüp kaçıyorsunuz. Kaçmayacaksınız kardeşim. Şimdi o sınır kapılarına birikenler baba gidemeyecek. Mümkün değil gitmesi. Tayyip Erdoğan'la Putin anlaştı herhalde. Mecbur anlaşacaklar. Suriye'de bir barış sağlanacak. Herkes kendi toprağına dönecek. <laughs> Bunun başka şeyi yok yani baba. Almanya bunları almaz. Bunlar ne zannediyor? Sen Yunan sınırını geçince Almanya'ya ulaşmayacaksın ki. 5-6 tane ülke var. Hepsini telef ederler, hepsini vururlar. Vururlar baba. Vuramaz diyenler için Srebrenica katliamına bak. Dünyanın gözünde olmadı mı Bosna'da? Yani ne yapmaya çalışıyor bu arkadaşlar? Nereye gidiyor? Bu hayal peşinde. Yani kendi ülkesini mahvetmiş bir nevi, gidiyor Avrupa'nın da üstüne sıçma. Avrupalı böyle yürüyor. Hakikaten de öyle baba yani. Avrupalı olabilecek misin? Bir Alman, bir İtalyan, bir Fransız olabilecek misin? Onun dinlediği müziği, onun bilmem neyini. Geleceksin kendi çoban kültürünü Avrupa'ya ihraç etmeye çalışacaksın. Avrupa tabii ki buna itiraz edecek. İşte mesela bizim Türklerin burada belli başlı bir geleneği şeyi var. Sen kendi kafana göre getir Suriye'deki şeyi buraya koy. Tabii ki ısrar edeceğiz kardeşim ya. Bu onlarca yıldır, yüzlerce yıldır oluşmuş olan bir şey. Bunu insanlar tabii itiraz edecek. Yani anlamamız lazım. Mültecileri de anlamamız lazım. Acımasızca yaklaşmamamız lazım onlara. Yarın kimin mülteci olacağını kimse bilemez. Ama mülteciler de elini kolunu ayağını denk alacak kardeşim. Gelmişin Türkiye'de diyorsun parklarda it gibi nargile içiyorsun. Batmayacaksınız göze. Bu kadar basit. Ondan sonra toplum bunlara kızıyor. Kızacak tabii. Ne oluyor? Kızdığı zaman kurunun yanında yaş da yanıyor. Böyle bu işler. Böyle böyle arkadaşlar yani. Böyle yani. 2 kere 2 4. Nereye kadar yani? Nereye kadar? Türkiye'de nereye kadar bakacak bunlar? 40 milyar Tayyip Erdoğan 40 milyar dolar diyor. Geçen bir televizyonda biri 50 diyor, 60 diyor. 50 milyar dolar hadi diyelim para harcamış. Az para mı? Artık başka harcayacak para da yok kasada. Tabi salacak devlet. Beste beste ne zamana kadar? <laughs> Ama ya işin şey tarafı şöyle, devlet besledim diyor. Bunlar da diyor açız diyor. Çalıştım çalıştım yani.
Çok acayip bir şey. Burada da <laughs> devlet bana yük oluyor diyor bu adamlar ulan. <laughs> Yani o nokta çok acayip. Adamlar beslenmiş ama memnun değil. Biz de diyoruz bunları boşuna besliyoruz. Hani çalıştım çalıştım 8 yıldır <laughs> diyor hiçbir şey, ben hiçbir şey yapamadım diyor. Ya yapamazsın, Avrupa'da da yapamayacağım. Benim Avrupa'da da kardeşlerim var, adam bir hafta çalışıyor, bir hafta yok. Bir hafta çalışmazsan cepten yiyorsun. Kira fiyatları yüksek. Avrupa gibi, yani Avrupa Türkiye gibi değil. Hemen bir imar affı 3 kat 5 kat. Adam ev yok ev kardeşim, orada kira bulmadan sana ne iş veriyorlar ne bir şey. Avrupalı sistemi zaten şey yapmış, çovalamazsın. Türkiye'de bakma hemen 7 katlı 10 katlı bina. Avrupa'da öyle yok, yapılaşma durmuş. Adam sana binayı satıyor, binayı. Türkiye gibi toprağı alamıyorsun. Yani öyle ben gideceğim aşiret kuracağım, mafya olacağım yani. O eski İstanbul zamanları yani öyle hayaller kuruyor. Tabii bu Orta Doğu insanın hepsini aynı. Ben toplanacağım işte 100 tane Pakistanlı bilmem kurma kuracağım. Alman da ondan sonra geçirince öh diye anlıyorsunuz ya. <laughs> Oğlum öpecek, Alman öpecek. Abi öpecek, adamın ülkesine gidiyorsun. Ya kabulleneceksin ya gitmeyeceksin. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Ama dediğim gibi Avrupa bu saatten sonra kolay kolay hani bu Amerika'nın peşinden gitmeyecek. Yeni bir dünya kurmamız lazım. Kardeşliği pekiştirmemiz lazım. Düşmanlığı halklar arasında işte bu kültürel farklılıkları, bunları tabii en aza indirmek lazım. Burada tabii müzisyenlere yine bize çok büyük görev düşüyor yani. Müzisyenlere görev düşüyor. Biz bu insanları bir araya getirirsek getireceğiz. Politikacılara, siyasilere kalsa bunlar savaştan başka hiçbir bok yapamazlar. Hiçbir bok yiyemez bu siyasiler. Politikacılar hiçbir bok yiyemez. Küfrederler birbirlerine, şey yaparlar. Sana bakıyorsun tokalaşıyor. Ya ne olur kardeşim, hangi siyasi ne çözmüş bu dünyada?